Selam gençler, yeni bir video, yeni bir Aylık Berk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Aylık Berk serimin devamını yapıyoruz. Bu seriyi bilmeyenler için kısa bir giriş, bir özet yapacağım. Gençler, bu serimizde kanalımızın verilerini paylaşıyorum. Bu ay ne yaptık, diğer ay ne yaptık kıyaslıyoruz. Ee, bununla ilgili yorumlar yapıyorum. Gelişimimiz için ne yapmamız gerektiğini tartışıyoruz beraber. Ee, içinde bulunduğumuz durumu biraz sorgulamaya çalışıyoruz. Ne yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ve birazcık da sohbet ediyoruz elbet. Bu videoda da o şekilde olacak. Hemen size gençler bu konuları anlatayım. Önce bir giriş kısmı olacak videoda. Yani şu anki kısmımız giriş kısmı olacak. Girişten sonra size zaten bu olayı açıklayacağım. Daha sonrasında e, bölümlere ayrılacak bu arada video gençler. Yani imlecinizi kaydırdığınız zaman e, YouTube üzerinde bölümleri e, zaman timeline'a, zaman çizgisine mouse'unuzu gezdirdiğiniz zaman bölümlerin ismi yazacak. Aynı zamanda açıklama kısmında da bölümlerin dakikaları yazıyor. O bölümler gençler videonun bölüm kısımları. Direkt sadece istediğiniz bölümü atlayabilirsiniz. Yani bu sayede istediğiniz alıp gidebilirsiniz veya hep, hep video, bütün videoyu da izleyebilirsiniz aynı zamanda. Bu şekilde yapacağız bu videoda. Ee, bölümlerimiz şunlar olacak. Giriş kısmından sonra hemen kanalımızın verilerini göstereceğim sizlere. Daha sonrasında gençler Pokemon hakkında konuşmak istiyorum. Pokemon'dan sonra mevcut serilerimizi değerlendireceğiz. Ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Bunun da sonucunda nihai bir şey aslında son zamanlarda bir sıkıntılar var bende, fark ettiniz. Çok acayipim. Ee, ne oluyor bilmiyorum. Ya bir dakika. <laughs> Ne oluyor bilmiyorum, bir dakika. Bir dakika, ne oluyor bilmiyorum. E, fark edenler var. Zaten videolarda yansıdı. E, bundan dolayısıyla bunları da konuşacağım söylemiştim. Konuşacağım bu videoda. Bu aylık Berk videosunda biraz kısa keseceğim ama son, sorunlar kısmını. Tam anlatmak istemiyorum. E, ama anlayacağınız şekilde anlatacağım. Evet. İlk bölümümüze başlayalım gençler. Yani kanal verilerimizi sizlere paylaşacağım şimdi kanal verilerimi. Hemen paylaşalım. Evet. Şu anda gençler Haziran ayında yaptığımız şeyleri görüyoruz. Haziran ayında ben bunları yapmışım. Bunları şimdi konuşacağız. <clears throat> Haziran ayında on sekiz virgül üç yani on sekiz bin gösterim almış kanalımız. on iki yüzde on iki oranda artış olmuş Mayıs ayına kıyasla. Yani on sekiz bin gösterim almışız. Yani eski aylık Berk videolarımı izlerseniz normal e, güzel bir e, sayı bu. Fena bir sayı değil. E, gösterim tıklama oranı altı virgül dört ki bu çok iyi bir şey değil. E, yüzde sekiz yüzde on civarına getirebilirsek daha iyi olacak bizim için. E, görüntüleme o ay bir buçuk bin diyelim. Görüntüleme almışız.
Benzersiz görüntülen kişi sayısı da dört yüz yetmiş altı. Bu ne demek oluyor? Ee, bu bin beş yüz görüntüleme, e, beş yüz yet-, dört yüz yetmiş altı kişi tarafından bu kadar olmuş. Yani benzersiz görüntülen kişi sayısı ne demektir? Size nasıl açıklayabilirim ben bunu? Ee, Ali, Mehmet, Fatma, Nur, Ayşe. Yani dört yüz yetmiş altı tane farklı insan beni izlemiş bu ay. Farklı insan. Ama bin beş yüz ki-, e, defa izlenilmişim. Yani hepsi tekrar izle-, izlediğini düşünürsek üç defa izlemişler beni gi-, gibi düşünebilirsiniz. Ama hepsi bir tekrardan izlemiyor tabii ki. S-, e, burada işte toplam görüntüleme, burada da dediğim gibi farklı insanlar tarafından görüntülenmem. Biraz zor bir açıklanıyor aslında. Benim çok, e, açıklayabildiğim bir olay değil bu. Benzersiz görüntülenen kişi sayısı. Evet, bu ay, e, Haziran ayında bu böyle gösterilmişiz, böyle iş yapmışız. Tekrar Haziran ayındayız arkadaşlar. Haziran ayında yüz on iki saat izlenmişim. yüzde otuz üç artış var Mayıs ayına kıyasla. Ee, diğer videolarda hatırlarsınız gençler, diğer aylık Berk videomda şöyle, e, bir sayı var. doksan saat izlenmiştim. doksan saat o zamanlar için benim için çok büyük bir adımdı. Hayal kurmuştuk. Belki yüz elli saat izleniriz ileride demiştik. İ-, İzleneceğimizi biliyorduk ama bu kadar erken gelir mi? Dedik ki bir şaka yaptık aslında. Gelmeyeceğini ben de biliyordum, siz de biliyordunuz. yüz elli saat gelir mi diye düşündük. Ee, gelmedi, yüz on iki saat gelmiş. Ee, tam bu aslında Haziran ayı verileri. Haziran ayı yüz on iki saat izlenmişiz genel olarak. Ortalama görüntüleme süresi dört sa-, dakika. dört dakika yedi saniye, yüzde elli altı artış var yine. Bu ne demek oluyor ortalama görüntüleme süresi? Diğer videolarda zaten sizlere açıkladım. Ama tekrar açıklayalım. İlk defa izleyecekler olacak bu seriyi. Ee, bu ne demek oluyor? Atıyorum bir videoyu, e, yüz ke-, tane kişi izliyor. Bazıları oluyor bütün videoyu izliyor. yirmi dakika kesebiliyor. yirmi dakika izliyor. Bazıları bir dakika izleyip çıkıyor. Bazıları sadece beğeni atıyor. Sağ olsun beğeni atıyor çıkıyor. Ee, videoyu izlemek istemiyorum ben ama destek olayım ben abime diyor ya da kardeşime diyor, çıkıyor beğenip. Öyle insanlar oluyor. Onların toplamı yani yüz kişi izlediyse her insan ortalama bir dört dakika izliyor gibi algılıyor. Yani o şekilde bir olayı var. Anlamışsınızdır diye umuyorum. dört dakikaymış. Türkiye ve Türkiye ortalaması üç yirmi galiba. üç dakika yirmi saniye. Dünya ortalaması da üç civarında, üç buçuk üç civarında bir şey aslında. Bizim videoların süresi art, yüksek olduğu için bu normal olarak kabul edebiliriz aslında. Çünkü çoğu kanal on ila on beş dakika arası video çekerken biz yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakikalık bile videolarımız olabiliyor. E, bir saate yakın videolarımız olabiliyor. Oyun kanalı olduğumuz için. Evet, Haziran ayı verilerimiz gençler bu şekildeydi. Hızlı geçelim.
Ee, size anlattım bu verileri e, Haziran ayı üzerinde. Diğer aylarda bu kadar detaylı anlatmayacağım. Şimdi kıyaslıyoruz. Evet. Temmuz ayına, yani benim bir nebze, bir nebze değil aslında yükseldiğim bir döneme geldik gençler. Diğer ayla kıyasladığımızda on sekiz bin görüntülememiz varken otuz iki bin görüntüleme almışız. İki katına yakın. İki katına yakın bir görüntüleme almışız. Gençler. <clears throat> Gösterimlerimiz, yani görüntüleme dedim, pardon, gösterim almışız iki katına yakın. Gösterim tıklama oranı sekize yaklaşmış, dikkat ederseniz sekiz ile on arasında tutarsak bizim için iyi olacaktır. E, tüm zamanlar için söylemiştim bunu. O da yedi nokta sekiz olmuş, yedi virgül sekiz olmuş. Bu aslında makul bir seviye diyebiliriz bizim için. Görüntülemede yüzde yüz on bir artış var. üç buçuk bin görüntülenmişiz. Ve dokuz yüz on yedi tane farklı insan bizi görüntülemiş. Bu ay gerçekten çıkış yapmıştım gençler ben. Çok büyük bir çıkış olmuştu. Kanalımız güzel bir ivme kazanmıştı. Güzel izlenmeye başlamıştık. Güzel gösterilmeye başlamıştık. Ve gerçekten bu ayda da sanırım yanlış hatırlamıyorsam elliye yakın abone almıştık. Bu ayda da yirmi beş abone mi, yirmi abone mi almıştık. on beş yirmi arası bir şey almıştık herhalde Haziran ayında. Burada elli küsur bir elli bir galiba abone almıştık. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Sadece hatırladıklarımı söylüyorum. Burada o verileri almayı unutmuşum çünkü. Yüksek, bayağı yükseliş var. Çok teşekkürler bu veriler için. Geldik, e, Temmuz ayının izlenim dakikalarına. Hatırlar mısınız, az önce demiştim hayalimiz vardı, yüz elli saat izlenir miyiz demiştik. Bu hayali Temmuz ayında gerçekleştirdik. Üstüne de yüz on izlenme daha saat izlenme, yüz on iki saat daha iz-, fazla izlendik. Ve iki yüz altmış iki saat izlenmeyi başardık. yüzde yüz yirmi üç artış var. Ortalama görüntüleme süresi de dört yirmi yedi, dört dakika yirmi yedi saniye. yüzde altılık bir artış var. Çok güzel bir şey aslında bu. E, Temmuz ayında gerçekten çıkış yakaladık dediğim gibi. Çok hoşuma giden bir aydı. Çok mutlu olduğum bir aydı. Evet. Babaya geldik mi? Ağustos ayına geldik mi gençler? Görüyorsunuz şuradaki videoları. Hemen hemen her gün bir video burada, bir gün fire vermişiz. Hemen hemen her gün video atmışım. Bazı günler iki video, bazı günler üç video atmışım. Ee, inanılmaz bir ay. İnanılmaz bir ay, inanılmaz bir ay. Ağustos ayı benim için. Tam yüzde yüz sekiz artık, yani iki katına çıkmışız aşağı yukarı. altmış altı bin beş yüz gö-, gösterim almışız. Gösterim tıklama oranı biraz düşmüş, yedi virgül altı olmuş. Hiç önemli değil. yüzde üçlük ba-, düşüş çok, e, başımıza taşlara vuracağımız bir düşüş değil. Ve yedi bin, yani iki katı görüntüleme almışız. Dikkatinizi çekeyim gençler. Bu otuz bir Ağustos buna dahil değil. Sadece otuz bir Ağustos'tan otuz Ağustos'a kadar veriler bunlar. Benzersiz bin iki yüz kişi görüntülemiş. Çok teşekkürler.
Bu ay gerçekten rüya gibi ay oldu kanal başladığından beri. Diğer ayları bu başarıyı devam ettirirsek bizim adımıza çok iyi olacak. Başaracağımızı da biliyorum çünkü gerçekten günlük izlenme sayılarımızı her gün takip ediyorum. Her geçen gün artıyor. Günlük aşağı yukarı iki yüz yirmi izlenim alıyoruz. Görüntüleme alıyoruz. Ee, gün başına şu anlık bu ay için, Ağustos için söylüyorum. İnanılmaz bir istatistik, inanılmaz bir şey bizim kanalımız için şu anlık. Hazır mıyız? Bastım. Evet. Doğru görüyorsunuz. İki katından biraz daha fazla artmış yine. Ve yüz elli saat hayalimiz vardı zamanında. Bu ay sadece otuzuna kadar beş yüz otuz beş saat izlendik. Yani inanılmaz bir şey. İnanılmaz mutluyum bu konuyla ilgili. Umarım artacağız. Umarım artıracağız bu verileri. Hemen artar mı bilmiyorum. Bu ivmeyle ka-, ilerlersek artabilir. Gerçekten çok teşekkürler bu veriler için. Ortalama görüntüleme süremizde yüzde üçlük bir artışla dört dakika otuz altı saniye yükselmiş. Teşekkürler bunlar için gerçekten. Gerçekten bu ay böyle geçtiği için çok mutluyum. Her geçen gün fark ettiyseniz burada ivmemiz var. Burada bir çubuk var. E, grafik var. Bu grafik fark ettiyseniz her geçen gün artmaya çalışmış. Böyle bir aşağıdan başlayıp yukarı çıkmış. Biraz aşağı inmiş. Biraz yukarı çıkıp aşağı inmiş. Sonra bir anda yukarı çıkarmış. Günlük ortalama gençler yirmi saate yakın izleniyoruz. Fark ettiyseniz burada da yirmi saat civarı izleniyoruz son hafta. Evet. Bu veriler de bu şekildeydi. Ee, şimdi tekrardan büyük Berk'e geçelim. Biraz çözünürlüğüm düşmüş galiba benim. Ee, büyük ekran olduğu için olabilir gençler. Benim yedi yüz yirmi piksel bir kameram var. Ee, o yüzden tam şey bin seksen piksel kalitesinde tam görüntü sağlayamıyor. Çok özür dilerim bu konuyla ilgili. Tam, tam ekranda biraz görüntü kalitesi düşebilir. Hem çünkü zaten e, biraz da kamerayı büyüttüm ben ekstradan sadece kendim gözüktüğünde. Yoksa kapı falan da gözüküyordu. Pencerenin dışarısı falan da gözükebiliyor bazen. Evet. on bir dakika veriler inceledik. Ee, uzun oldu biraz düşündüğümden. Ama önemli şeyler konuştuk burada. Şimdi gelelim merak edilen kısımlara. Pokemon konusunda kısa bir değinmek istiyorum. Gençler, ben bu kanalı açtığımda oyun üzerine video çekmek için açtım. Yeni oyunları çekeceğimizi ve bu şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyordum. Öyle de oluyor aslında bir nebze de olsa. Ee, Pokemon kanalı olmayı ben düşünmemiştim. Hep Pixelmon çekmek aklımda vardı benim. Ee, bu kanal nasip oldu. Diğer kanalları hep çekmek istemiştim. Bu kanal nasip oldu. Pixelmon çektik. Pixelmon tuttu. Ben, e, sizin Pokemon tuttuğunuzu fark ettim. Ve Pokemon videolarına yönelmek istedim. E, tam olarak diğer videolara vermedim kesinlikle. Ben çünkü öyle bir insan değilim. Ben zaten Pokemon kanalı olmak isteyen biri de değildim. Pokemon kanalı olduk, e, yarı yarıya diyebilirim sizlere ama şu an. Mutluyum ama bu konuda. Çok da istemiyordum ama şu anlık halimden memnunum. E, Pokemon kanalı olduk gibi bir şey.
Ama e, Pokemon'larla ilgili size şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu hep böyle devam etmez. Pokemon'larımız e, oyunlarına devam edeceğiz elbette. Her oyunu oynamaya çalışacağız elbette. Ama e, ya Pokemon haftada beş gün gelmez, gelmek yerine üç dört gün gelecek veyahut ben seriler kısmında daha iyi açıklayacağım bu konuyu. E, haftada şu an sekiz video geliyor. dokuz olacak büyük ihtimalle, onu konuşacağız. Bir haftaya sekiz video sığdırıyoruz şu an. dokuz da yapacağız büyük ihtimalle. Onu da bir konuşacağım sizlere, sizlerle. Dediğim gibi Pokemon kanalı olduk gibi bir şey yarı yarıya. Memnunum bu konuda. Pokemon kitlem var. Pokemon oyunlarını seviyoruz. Sizden çok şey öğrendim. Pixelmon'da ilk başladığımda hiçbir şey bilmiyordum Pokemon'larla ilgili neredeyse. Oyunlarıyla ilgili pek bir şey bilmiyordum. Sadece Fire Red ve bitirmiştim galiba tam olarak. Diğer oyunları Emerald olsun, e, Sapphire olsun. Ben o oyunları da e, yarıda bırakmıştım. Hatta çeyrekte bırakmıştım diyebilirim. Çok bir fikrim yoktu aslında yani bununla ilgili. Bunlar yüzünden Pokemon'larıyla, oyunlarıyla ilgili. X'te biraz oynamıştım. E, çok yani Fire Red dışında diğer oyunları bitirmemiştim. Ve Pokemon'a hakim biri değildim. Sizler sayesinde Pixelmon'da özellikle çok büyük şey öğrendim. Çok fazla şey öğrendim. Pokemon Ultra Sun devam ediyoruz. Ultra Sun'da da çok şey öğrendim. Çok fazla şey öğrendim hatta. Artık Pokemon'larla ilgili gerçekten e, çoğu şey bildiğimi düşünüyorum ben. Elementlerle ilgili her şeyi biliyorum neredeyse zaten. Elementlerin zayıflıkları olsun. E, güçlü yönleri olsun. Kime iyi vuruyorlar, kime az vuruyorlar. E, elementlerin elementlere göre Pokemon'ların statlarını öğrendim. Ortalamasını yani. Çoğu şey öğrendim aslında ben. E, araştırma yaptım Pokemon kanallarını olmaya doğru yönelince. Pokemon'larla ilgili bayağı bilgi edindim. Pokemon videoları devam edecek. E, Ultra Sun bittiği zaman Sword and Shield ya da Black and White serisinden bir oyun oynayacağım. İki, iki oynarım. Bir oynamam. İki sonuçta birin birazcık geliştirilmiş versiyonu. Biz direkt geliştirilmiş versiyondan oynarız. Aynı senaryo olacak çünkü. Evet. Pokemon'larla ilgili bunu söyleyebilirim. Ee, başka bir şey aklıma gelmiyor. Abi şunu söyleyeyim bir de Pokemon'larla ilgili şu arkada görüyorsunuz gençler. E, oyuncaklar var arka planda. Beril yazıyor şurada. Şurada ayı var. Şurada bir tane benim çok daha bebekliğimden kalma bir oyuncak var. Fare gibi. O, o taraflara ya da arka planı işte herhangi bir yere e, Pokemon oyuncakları almayı planlıyorum. Arka planı süslemeye çalışıyorum. İstiyorum. E, ışıklı bir şeyler alırsak daha iyi, daha iyi olur tabii ki, böyle bir hava, hava olur arka planda. Arka plan güzelleşsin amacım. Amacım bu yönde. Evet, bunun dışında bir şey söylemeyeceğim Pokemon'larla ilgili. Hadi diğer bölüme geçelim. Şimdi gençler e, serilerle ilgili bir konuşalım hızlıca. Biliyorsunuz Supraland, Pokemon Ultra Sun, Pixelmon, e, Minecraft Procraft yani Survival serimiz, Online Survival serimiz. E, ayrıca de Bazen canlı yayınlarda farklı şeyler yapabiliyoruz. Serilerimiz mevcut değil mi? Supraland oldu, otuz dördüncü bölüme geldik. otuz beşe mi geldik, otuz dörde mi? Bu, bugün otuz dördüncü bölüm ya da otuz beşinci bölüm yayınlanacak. otuz beş olması lazım. Supraland'e devam ediyoruz. Supraland'da bir şey söylemem lazım. Hızlıca bitirmeye çalışacağım aslında Supraland'i. Bir türlü bitiremedik oyunu. Aslında birazcık da sıkıldım oyundan. Ee, her zaman Supraland'le ilgili şunu söyleyeyim ama her zaman kendini tekrar etmiyor. Hatta hiç kendini tekrar etmiyor diyebilirim. Yeni bir özellik kazandığın zaman daha büyük şevkle oynuyorsun. Daha e, büyük zevkle alıyorsun bu oyundan. O yüzden çok da sıkılamıyorsun aslında oyundan. Sıkıldım derken sürekli kendini yeniliyor ve e, oynamaya devam edebiliyorsun. O konuda sıkıntı yok. Sadece uzadığı, çok uzadığını düşünüyorum Supraland'in. Gereğinden fazla. O yüzden hızlandırmak istiyorum. Canlı yayınlara ağırlık verebiliriz Supraland'e belki. Ee, hızlıca bitirmek istiyorum. Yani seksen doksan bölüm olacak böyle giderse çünkü. Diğer serilerden bahsedersek Pixelmon ve Pokemon Ultra Sun'a beraber geçelim. En çok izlenen iki serim. En fazla görüntüleme süresi kazandıran seri Pokemon Ultra Sun. En fazla izlenen seri, görüntüleme kazandıran seri Pixelmon. Şu iki serim gerçekten benim için çok önemli. İkisi de Pokemon serisi dediğim gibi. O yüzden e, onları kesemem. Azaltamam. E, seviyorum oynarken. Pixelmon bir nebze daha zor oluyor oyunu çekmek. Ultra Sun oynarken ama gerçekten zevk alıyoruz. Daha büyük zevk alıyorum yani. Ve daha kolay oluyor benim için. Çünkü Pixelmon'u beklemem gerekiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum çoğu zaman. Pokemon yakalamaktan başka bir amacım yokmuş gibi hissediyorum Pixelmon'da ama Pokemon Ultra Sun'da en azından bir hikaye üzerinde ilerleyebiliyoruz. Bundan dolayı daha çok hoşuma gidiyor. Minecraft Procraft yani Survival serimiz, online Survival serimiz, e, ekiple çektiğimiz. E, onunla ilgili bir şey, şeyler konuşmak istiyorum sizlere gençler. dokuzuncu video demiştim ya az önce. sekiz haftada sekiz geliyor diye. dokuz video çıkartabiliriz. Bir tane çıkartabiliriz değil. yüzde seksen beş ihtimal çıkartacağız. dokuzuncu video yeniden haftada iki gün gelecek yani Minecraft Procraft. Çünkü oyunda yapabileceğimiz çok fazla şey var. Ve e, yetiştirmek istiyorum. Bu seriye çok şey sığdırmak istiyorum ben. Arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım çok fazla şey yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım onların kıyasla. Onlar, ondan dolayı size biraz gaz vermek istiyorum aslında. Onun dışında haftada on video, on bir video gelir mi? Gelir. Yalan söylemeyelim, gelir. Ne kadar zor olursa olsun benim, benim için. Artık bir plan üzerinde e, videolarımı çekiyorum. Sabah yediden e, akşam dörde kadar sadece video düşünüyorum. Fa-, e, çok önemli şeyler olmazsa yani sadece video çekmeye çalışıyorum o sürede. Film izlemiyorum. Yemek molası oluyor sadece bir saat. Yemek molası veriyorum. Onun dışında sadece videoya odaklanıyorum. Kendimi nasıl geliştirebilirim? YouTube'un algoritmasını zaten biliyorum. Eğitim aldım bununla ilgili. E, eğitim üzerine ekstra eğitimler alıyorum. E, Afrikan Resulullah abi'den.
Ee, evet, bu şekilde bir olay olacak. Ee, kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Ekstradan e, videoları o şekilde bir şekilde getirmeye çalışacağız. Videolar yetişmiyor diyorsunuz. Neden yetişmiyor gençler? Onu da söylemek istiyorum sizlere. Gençler internet çok yavaş ve ben dediğim gibi düzensiz çekiyordum videoları iki üç gün öncesine kadar. Şu anda o olaya başladım. Sabah yedi, akşam dört. Ee, artık videoları yetişeceğini düşünüyorum. Ee, bugün gelmeye yetişemeyebilir belki pazartesi günü ama salı, çarşamba derken bir şekilde yetiştirmeyi düşünüyorum. Salı günü de belki yetişmeyebilir ama çarşamba günü yetişecektir. Ee, düzeni oturtacağımdır ben çünkü bir gün önceden yarın videosunu da çekmem gerekecek. Onları da yapacağız. Bugün yapamadım onu. O yüzden yarın da gelmeyebilir belki yetişeme-, yetişemeyebilir dedim. Gelecek zaten video. Ee, evet bunu söylemek istemiştim. Fall Guys videoları gelecek. Onu da onuncu video olarak, haftanın onuncu videosu olarak yapabilir, yapılabilir. Ben gençler video dışında gerçekten oyun oynamıyorum neredeyse hiç. Neredeyse hiç oynamıyorum. Bir saat oynuyorumdur yani herhalde. Haftada üç saat oynuyorumdur en fazla. Ee, video dışı oyun. Ee, Procraft'ta biraz ağırlık verdim. Şu, şu aralar biraz fazla oynuyorum. dört saat falan oynadım yani iki gündür. iki günde dört saat falan oynamışımdır. Procraft'ta dediğim gibi materyal topluyorum. Bir şeyler yapmak için. Ee, onun dışında Minecraft, Pixelmon ve Ultrasun'daki çekilişleri söyleyeyim. Ultrasun çekilişleri gençler şey oluyor. Ee, dediğim gibi devam edeceğiz ona. Pokemon'lara efsanevi sizin isminizi vereceğiz. Efsanevi Pokemon veya Ultra Pokemon'lara. Yani Ultra canavar Pokemon'larına. Ee, o çekiliş e, Pokemon yakaladığımız zaman isim verdiğim zaman Zelda ismini vereceğim ilk olarak. Verdiğim zaman bir çekiliş yapacağım. Pixelmon'a gelecek olursak ise Pixelmon'da şöyle bir durum var ya arkadaşlar. Ee, konuk almak iç, e, fikrimiz vardı. üç bölümde bir, bir soru soracaktım. Cevaplayan kişiler arasında çekiliş yapacaktım. Konuk alacaktım. Bunu beceremedim. Bunu beceremedim e, açıkça söyleyeyim. İlk başta konuk alabilmiştik. Gökay'ı almıştık galiba ilk önce. Gökay'ı almıştık diye hatırlıyorum. Ee, alabildik. Sonraki videolarda bir şeyle konuk alamadım. Almaya çalıştım. Ya bilgisayarım hata verdi falan olmadı. Ya o kişi aktif olmadı. Ya soru soramadık. Ya şöyle oldu böyle derken gençler konuk alamayacağız gibi gözüküyor. Söz vermiyorum ama yirminci bölüm veya on altıncı bölümde konuk alabiliriz belki. Toplu konuk alırız ama alırsak. Direkt e, canlı yayında yaparız o bölümü. Ve tamamı hepiniz gire-, girebilirsiniz. Öyle bir şey yapabiliriz. Onun dışında e, farklı bir alternatif düşemedim. Çünkü beceremiyorum ben bu işi. Gerçekten beceremiyorum. İlerleyen zamanlarda yapabiliriz elbet, e, yine konuk alma işini ama şu an beceremiyorum gerçekten bu işi. Maalesef öyle bir durum var.
Evet. Bunu söyleyecektim bu konuyla ilgili de. Gelelim hepinizin, yani ben öyle düşünüyorum, merak ettiği konuya. Berk neden videolarda stresli, Berk neden sinirleri bozuluyor, Berk neden videoda ağlamaya çal-, ağlıyor falan. Yani dayanamıyor, ağlıyor. Bu konuya gelelim. Gençler, ben altı yedi aydır, yani Şubat'tan beri YouTube için uğraşıyorum. Her gün aşağı yukarı her gün video getirmeye çalışıyorum. Her gün olmayan, yani haftanın beş günü video geliyordu zamanında garanti bir şekilde. Ee, ilk başta haftanın yedi günü video geliyordu. Sonra haftanın beş günü falan, bir dört günü falan, dört beş günü gelmeye başladı. Birazcık sıkıntılar oldu benim hayatımda. Ee, sonra otuz gün yirmisinde falan video gelmişti falan. Ama son ayda, yani bu ay için örnek verirsek haftada sekiz video, dokuz video geldi. yedi, sekiz, dokuz civarı video geldi haftada. Ve böyle devam edecek gibi gözüküyor. Uzun lafın kısası ben Şubat'tan beri bu işi yapıyorum. Şubat'ın kaçında başladım tam olarak gerçek anlamda bu işi bilmiyorum. Ama e, ulaştığımız abone sayısı iki yüz yetmiş iki şu an güncel olarak söylemem gerekirse. Benim için çok bir problem yok aslında. Gelişeceğimizi çok, çok iyi biliyorum ama çevreye baktığım zaman ulan sen altı yedi aydır gelişemedin, bir türlü gelişemiyorsun diye üstüne büyük baskı kuruyorlar aslında. Ee, hiçbir maddi gelirim de yok bu işten. Yani korkunç süreler harcıyorum. Yani yüz doksan beşinci yüz doksan altıncı videom bu büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. yüz doksan altıncı videomu çekiyorum şu anda. Ee, başladığından beri, Şubat'tan beri. Ve hiçbir şekilde para kazanmadım ben bu işten. Hiçbir şekilde para sağlamadım. Maddi gelir sağlamadım. Ve ona karşın e, her videonun yirmi dakika olduğunu düşünürsek, yani her video yirmi dakika değil, çok daha uzun videolar var biliyorsunuz siz, benden daha iyi biliyorsunuz. Hatta ne yalan söyleyeyim, bütün videoları düşünürsek ben bir videoya ortalama bir saat harcıyorum diyelim. bir saat harcıyorum ama e, editlemek için bir saat harcayayım yine. O kadar bazen videolarda üç saat oluyor, istisna olabilir bu arada. üç saat bazen video çekiyorum sadece video çekim için. Bazen dört saate kadar çıktığını hatırlıyorum ben. Genel ama bir, bir saat, bir buçuk saat ortalama olduğu için öyle söyledim sizlere. Editlemek iki saat sürüyor diyelim. bir, bir saat iki saat arası sürüyor. Bazen ses kayması oluyor, üç dört saat sürebiliyor. Toplayalım üç, e, iki saat düşünelim editi. Videoyu da iki saat, ona iki saat düşünsek dört saat ben videoyu editleme ve video çekim işlemini yapıyorum. Bunun e, kapak fotoğrafını beş dakika ve on dakikada yapsak onları saymayalım o zaman. E, bir de YouTube'a yükleme süreci var. Yükleme süreci internet çok yavaşlıyor. İnternete neredeyse giremiyorum. O süreçte e, çok uzun sürüyor. Benim internetim çok yavaş. beş altı saat oluyor ortalama benim video yükleme süre, sürem. Bir işte e, Pokemon Ultra Sun'da iki buçuk saat, üç saat civarı sürüyor. Bir e, e, Undertale çekerken o iki üç saat sürüyordu. Diğer videolar altı yedi saat sürüyor. Procraft videosu bir kere sekiz saat sürmüştü. O Assassin's Creed Odyssey çekerken on bir saat sürmüştü bir kere. on bir saat.
Ee, ve bu kadar uğraştığım bir şeye, bir şeyde e, bu kadar az, bu kadar uğraştım çünkü herkes biliyor. Ailem, arkadaşlarım, çevrem, herkes biliyor. Ve ben bundan hiçbir kazanç sağlamıyorum gibi gözüküyor. Hiç maddi gelirim yok. E, manevi gelirimi açıklayamazsın insanlara arkadaşlar. Hiçbir şekilde manevi mutluluğumu ben açıklayamam insanlara. E, baktığım zaman elli var sıfır gibi gözüküyordu çevre tarafından. Ve artık artık şeyler başladı son zamanlarda özellikle. Hem size açıklayamayacağım ailevi sıkıntılar var. Hem peşimde bir örgüt var. Bu konuyu açıklamayacağım. üç dört kişinin e, oluşturduğu bir örgüt. Çok tuhaf bir örgüt. Çok zeki bir örgüt. Benim üzerime oynanan bir çok tuhaf bir örgüt var. Stresim, strese sokuyor beni. E, açıklamayacağım bunu. Okan biliyor. Okan dışında kimseye söylemedim galiba bunu. Bir de Şahin'e biraz söyledim. İki kişi biliyor. Daha çok Okan'a söyledim. Okan çok iyi biliyor o konuyu. Benim peşimdeki örgütü. üç dört kişiden oluşuyor. Belki on kişiden oluşuyor. üç kişisini şu an biliyoruz. Ama on kişiden bile oluşuyor olabilir. Veyahut tek kişilik bir örgüt olabilir. beş altı kişiyle bize tanıtılan. Hakkımda çok şey biliyorlar. Gizlice izlediklerini falan da düşündüğüm oluyor. Böyle bir örgütlenme var peşimde. Bu beni strese sokuyor. Ee, videoları yetiştirme süreci biraz dediğim gibi sıkıntılı soruyor. Beni strese sokuyor. Onun dışında çok büyük baskı var dediğim gibi, hiçbir kazanç sağlamadım. Bu çok büyük baskı sokuyor beni. Neredeyse hiç video dışında bir hayatım olması beni baskıya sokuyor. Evet, şu an video duruyor mu? Durdu. Ekran karardı, o yüzden dedim. Baskıya sokuyor ve beni gerçekten ruhen bitiriyor. Ö- örgüt özellikle, o örgüt olayı benim çok stresimi bozdu. Stres, e, strese soktu beni. Hem maddi olay, hani daha doğrusu e, baskı üzerindeki baskı var. Her video çekişimde bir baskı oluyor üstümde. Çevrede çok büyük tepki geliyor çünkü video çekince ben. Çünkü başarı yok gibi gözüküyor. yüz doksan dört video, iki yüz altmış yedi, iki yüz yetmiş iki abone e, nedir diye düşünülüyor. Ki ben de çok da katılmıyor değilim buna gençler. Yani biliyorum yavaş yavaş gelişeceğiz ama e, ben de hak ettiğim yerleri gördüğümü düşünmüyorum. Şimdi yalan da söyleyemeyeyim, çok uğraşıyorum çünkü. E, ve çevreden de bu baskı gelince hem motivasyonum düşüyor, hem stresim giriyorum, hem peşimdeki örgüt de bir araya gelince gerçekten müthiş bir e, stres oluyor bende. Müthiş dediğim iyi anlamda değil. Boyutunu anlatmaya çalışıyorum stresin. <clears throat> Ee, onun dışında e, daha birkaç güne kadar Okan'la bir kavgamız oldu. Şimdi onu da söyleyeyim. Okan'la bir kavgamız oldu. Okan benim için çok önemlidir. Çok yüksek çapta bir kavga değildi. Yüksek çapta bir kavga değildi. Ee, bir olaydan dolayı bir kavga. Şu an barıştık. Sıkıntı yok. Şu an aramızda hiçbir şey yok. Eskisi gibiyiz. Mükemmeliz. Kankayız. Kardeşiz. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. O gün işte Okan'la bir çatışmamız olmuştu. Tartışmamız olmuştu. Ee, peşimdeki örgüt yüzünden. O, o, onun yüzünden olmuştu. O örgüt işte bu kadar büyük bir örgüt. Benim her şeyimi etkileyen bir örgüt. Okan'la bile aramızı bozmuştu. Düzelttik onu bir şekilde, doğruyu falan anlatabildim ben ona. Evet. Ondan dolayı aslında son günlerde bir stresliydim. Peşimdeki örgüt yüzünden hala stresliyim. Ben şu an biraz azaldı. Hatta çok azaldı diyebilirim. Evet. <clears throat> Video bu kadar olsun artık. Ee, anlattığımı düşünüyorum. Ee, içimi de biraz dökmek istedim aslında. O örgüt meselesi özellikle. Seriler hakkında konuştuk. Bir istatistikleri konuştuk. Her neyse. Artık e, her ay getiremeyebilirim dediğim gibi bu seri ama kanal gerçekten bir ivme kazandığı zaman bu seriyi çekeceğim. Devamlı çekeceğim. Çok büyük ivme, ivme kazandığı için size teşekkür amaçlı. Hem de bu konuyla ilgili biraz konuşmak amaçlı. Sizler de görmenizi istiyorum bu verileri çünkü. Bu videoyu çektim. Evet, e, dediğim gibi her ay gelmeyecek artık bu seri. üç dört ayda bir, belki de sonraki ayda gelebilir. Kanal gerçek anlamda ivme kazandığı zaman gelecek sadece bir video. Gerçek anlamda ivme kazandığımızı hissettiğim zaman gelecek. Her neyse, bu videonun sonuna gelelim. Çok şey konuştuk bu videoda. Bayağı düşüncelerimi size aktarmaya çalıştım. Her neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, ve aleviniz sönmesin. Hepinizi çok seviyorum.